İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Madame Coco mağazasındayız. Madame Coco'nun Haziran ayında yapmış olduğu yüzde elli indirimli ürünler e, hangi ürünleri kapsıyor, fiyatları ne kadar? Gelin hep beraber videomuzu izlemeye başlayalım. Bakın şu kırmızı beyaz porselen grubunda sürpriz bir fırsat var. yüzde elli indirime iki alana iki bedava. Şu gördüğünüz çerezlik ya da başka ne hangi amaçla kullanırsınız bilemiyorum. kırk lira fiyatı bir tanesinin. Bu indirimde dört tane alıyorsunuz, kırk lira para ödüyorsunuz. Şu gördüğünüz çay tabakları elli lira arkadaşlar. Tanesi on iki buçuk liraya geliyor. Yine şöyle bir servis tabağı var. Bu da ne kadarmış? yüz altmış lira. dört taneye yüz altmış lira ödüyorsunuz. Tanesi kırk liraya geliyor. En sevdiğim mavi grup bakın. Bunlar da yüzde elli indirimdeler. Şöyle mavilerin hepsini göstereyim. Kahvaltılık ve sunumluk olarak kullanabileceğimiz bir model ve düz tabakları da şöyle me- mevcut. Şurada da yine Madame Coco'nun sürekli satışta olduğu ürünleri görüyorsunuz. Bakın bu sekiz parça e, yemek takımı dört yüz lira. Şurada görmüş olduğunuz çay bardakları, seçili çay bardakları seksen beş lira. Seçili kupalar yirmi beş lira ve otuz beş lira. Şuradaki görmüş olduğunuz kupalar arkadaşlar ve başucu sürahileri elli lira. Yine seçili yatak örtüleri bakın arkadaşlar. Tek kişilikleri iki yüz elli lira, çift kişilikleri üç yüz elli lira. Tek kişilikleri şu aşağıdaki gördüğünüz balık sırt olan modeller. Bunlar da çift kişilik olanları. Yine seçili pike takımları tek kişiliği dört yüz lira, çift kişiliği beş yüz elli lira.
Seçili nevresim takımları tek kişilikleri beş yüz lira, çift kişilikleri altı yüz lira arkadaşlar. Nevresim takımlarımızı da şöyle görmüş olalım. Dimanta beş parça karaft seti yüz lira. dört tane bardağı ve bir tane de sürahisi var. Şöyle bir tekli fincan ne kadarmış fiyatı? iki yüz lira. İndirimde yüz liraya geliyor. Şu gördüğünüz fincan indirimde ne kadara geliyor? yüz otuz beş liraya geliyor. Şu Fransızların meşhur fondü kabını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bir de fiyatına bakalım. üç yüz doksan lira, yüz doksan beş liraya geliyor. Şurada görmüş olduğunuz ikili kahve fincan setleri e, yetmiş ve yüz yirmi lira arasında arkadaşlar. Şöyle göstermiş olalım. Şu sepetlere bayılıyorum, çok beğeniyorum. Mutfak için kaşıklık göstermek istiyorum. Ne kadarmış? seksen lira, kırk lira tanesi. Şu sebze kurutucunun da fiyatına bakalım. Ne kadarmış? iki yüz lira, e, yüz liraya geliyor. Çamaşır sepeti. Fiyatı iki yüz seksen lira, yüz kırk lira çamaşır sepeti. Mutfaklarınızda yine şöyle şık bir kaşıklık ne kadarmış? altmış beş liraya geliyor. yüzde elli indirimde. Şöyle e, tel süzgeçlerden göstermek istiyorum. Bunlar da elli lira arkadaşlar. Bu fiyatı normal bence. Cam ürünlerde yüzde elli indirim. Şöyle e, dört parçadan oluşan bir kadeh ayaklı bardak göstermek istiyorum. Fiyatı ne kadar? iki yüz otuz lira, yüz on beş liraya geliyor. Şu gördüğünüz dörtlü kadeh ise indirimde yüz otuz beş lira arkadaşlar. Ee, yine sürpriz bir fırsat. Titanyum Profesyonel yedi parça tencere seti bin iki yüz lira.
İkili cam fırın kapları yüz yirmi lira. Yuvarlağı yine karesi de yüz yirmi lira. Yine sürpriz bir fırsat göstermek istiyorum. Seçili su ve meşrubat bardakları yetmiş ve doksan lira fiyat aralığında. Bu gördüğünüz bardaklar hep dörtlü set arkadaşlar. Çok tatlılar şunlar da. Bu tabağa bayıldım. Şöyle de daha küçüğü var. Yine dörtlü. İster dörtlü ister sekizli bir takım yapabilirsiniz. Cam fırın kapları elli beş ve yetmiş beş lira fiyat aralığında. Şu yetmiş beş lira olanlar ikili gördükleriniz. Diğerleri de tekli olan parçalar. Şöyle plaj terlikleri göstermek istiyorum. yüz yirmi lira bakın arkadaşlar terliklerimiz. Burada gördüğünüz nevresim takımları yine tek kişiliği beş yüz lira, çift kişiliği altı yüz lira arkadaşlar. Tek pikeler, bakın şu gördüğünüz tek pikeler, e, çift kişiliği iki yüz elli lira, tek kişiliği iki yüz lira. Seçili pike takımları, buradakiler de tek kişilikleri dört yüz lira, çift kişilikleri beş yüz lira. Kirli çamaşır sepetleri arkadaşlar. Ne kadar? altı yüz lira, üç yüz liraya geliyor. Şurada da seçili yüz havluları altmış T L arkadaşlar. Banyo paspasları yine indirimde. Bir tanesinin fiyatına bakalım. yüz yirmi liraya geliyor arkadaşlar. Şöyle minik havlulardan gösterelim. Fiyatları ne kadar? elli liraya geliyor tanesi. Şöyle sabahlıkları da görelim. Şu sabahlığın fiyatı beş yüz lira arkadaşlar, indirim. İki tane terlik göstermek istiyorum. Bayan terliği iki yüz liraya geliyor arkadaşlar indirimde. Erkek terliği de yüz liraya geliyor. Şurada görmüş olduğunuz yirmi dört parça yemek takımı dokuz yüz doksan liraya geliyor arkadaşlar. Bir de şöyle hurç göstermek istiyorum. elli lira tanesi. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yüklenen videolarımdan haberdar olmak için Ayşe Lif kanalıma abone olup bildirimleri açık hale getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.